Sayın Genel Başkanım selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Ra- Rabia kızımızın yanına geldik Sayın Genel Başkanım. Sizlerle görüştüreyim dedim.
İyi misiniz?
Veriyorum var mı emriniz?
Tamam, hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Buyurun abi.
Yok, Allah'a emanet olun.
Merhabalar başkanım.
Merhaba Rabia'cığım, tebrik ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Hem bizi hem gururlandırdın, hem heyecanlandırdın, hem sevindirdin.
Teşekkür ediyorum.
Biz de böyle tesadüfen hanımla o gün e, televizyona çok sık bakamıyoruz, fırsatımız olmuyor ama o gün denk geldi.
Hı hı.
Tam sen yarışırken e, biz de oraya tabii odaklandık. Sonuna kadar takip ettik. Ondan sonra son soruyu bir hafta sonraya bıraktılar. Bir hafta daha heyecanla bekledik. Ama beklediğimize de değdi.
Babana ver.
Çok başarılıydın. Çok tebrik ediyorum. Yani Allah nazarlardan saklasın. Allah yolunu da bahtını da açık etsin inşallah. Ee, Süleyman abiye de, annene de, evdeki herkese de selam ediyorum. İnşallah bizim hanımla senin yaşında da kızımız var.
Aleykümselam.
İnşallah kızımız da e, ailece bir gün inşallah biz de bekleriz, biz de geliriz.
Canım.
E, bizi çok mutlu ettin, çok duygulandırdın.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Çok tebrik ediyorum.
Çok sağ olun, var olun inşallah çok sağ olun. Daha güzelleri sizlerin evlatlarınızın olsun her zaman. Çok gururlandım.
Evet.
Çok teşekkür ederim aradınız, tebrik ettiniz. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Estağfurullah. Yani sen bizi e, hem hüzünlendirdin, hem duygulandırdın, hem de sevindirdin, gururlandırdın. Bütün Türkiye gibi biz de gerçekten büyük bir gurur duyduk senin adına, ailen adına.
Çok sağ olun başkanım.
Ee, seni yetiştiren anneye, babaya da saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz.
Çok sağ olun başkanım.
Onlardan da Allah razı olsun. Tabii bir kaza geçirmişsin ama e, azmini kaybetmemişsin, e, çalışkanlığını.
Sizlerden de. Hı hı.
O da büyük bir başarı. Bu başarından dolayı da sadece yarışmada e, bir milyonluk soruyu bilmenden, bilmenle birlikte bu hayata olan bağlılığın, o güler yüzün, e, onun için de seni tebrik ediyorum.
Enişteme benim enişteme.
Allah hep yüzünü güldürsün inşallah.
Çok teşekkür ederim. Amin cümlemizin inşallah başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Öpüyorum ellerinizden hürmetle. Çok sağ olun.
Peki ben de tekrar gözlerinden öpüyorum. Tekrar annene, babana, tüm evdeki herkese selamlarımı, saygılarımı diyorum.
Aleykümselam baş üstüne.
Allah'a emanet ediyorum.
Sizler de Allah'a emanet olun başkanım.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar dilerim.
Sağ ol, var ol inşallah.
Hoşçakalın. Sizler de hoşçakalın.
Selam söyle baba söyle.
Sağ ol.
Babamın da sizlere selamı var başkanım.
Hayırlı Aleyküm selam. İnşallah onu da beklerim. Biz de ziyaret ederiz. Ona da çok selamlarımı iletirim.
İnşallah. Başımın üstünde yeriniz var başkanım. Her zaman beklerim.
Tamam. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun sizler de. Hayırlı akşamlar. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Tamam tamam.
Hoşça kal. Sağ ol. Sağ ol.
Tamam tamam.